Selamun aleyküm agalar. Mid'de Pyke oynuyoruz. Mid Pyke meta değil. Benden görüp mid'e Pyke almayın. Söyleyeyim onu bir kere. Eskisi kadar gold toplayamıyor. Lane push'u biraz düşürüldü. Minyonlara hasarı falan düşürüldü. Bakalım nasıl bir maç olacak. Rünler böyle. Metanet kalsın ya. Pantheon W'su var ki büyük ihtimalle karşımdaki mid Pantheon yapıyor. Aynen öyle. Şimdi Pyke'ın bir ilk kan taktiği var. Bu Pantheon'da işe yarar mı onu bilmiyorum. Pyke'ın midde iki kere E atıyorsunuz agalarım. İlk E açıyorsunuz. İlk kan taktiği var. Yapıyorum ben sürekli. Bakalım bu adam da işe yarayacak mı? İlk kan çok önemli.
Wild Rift'e hoş geldin.
Yomo'muzu seriden bir önerelim. Yomo'dan sonra bir tane tahsildar alacağım. Sonrasında bir tane üçlü olabilir. Gelmez ki buraya. Bakalım Pantheon'da işe yarıyor muymuş deneyeceğiz şimdi, göreceğiz. Güzel Q'sunu doşladık. Bir tane de auto atak atıp kaçacağım artık. Q'su dönecek çünkü. Q'sunu da doşlasaydım çok güzel trade'de. Hem bir daha dönüyor şimdi. Stun'ı atamadık. Stun'ı atamadık. Stun'ı atsaydım ilk kan gelmişti. Stun'ı atamadım. Ben ilk kanı veriyordum. Flash attım mecbur. O da canlarını alacak. Lan. Elime de bekletecektim. Direkt attım ya. O stun'ımı doşlayamasaydı ilk kanı almıştım ya. Ignite'ı koyacaktım kafasına. Öldü. Tertemiz. Kuleden bir hit daha yedi. Güzel oynadık, okey.
Ananı satayım, az da ölüyorduk lan. Ben o Q ölmem diyordum da. Çık oradan. Çık oradan. Erken bakmadın ona, şimdi bakma. Şimdi bakma, ben yokum. Çık oradan. Geri zekalı seni. Geri zekalı seni. Geri zekalı seni ya. Geri zekalı tek hücreli varlık ya. Ah ah, zorla Pantheon'a gitti bir kill verdi. Zorla ya. Yemin ediyorum zorla Pantheon'a bir kill verdi ya. Zor böyle ama ha. Şu hayvanın tipe bak. Zorla geri düşürdüğüm adamı geri öne geçiriyor ya. Vallahi bak sadece zorla ama. Stun yemesine rağmen nasıl W'larını vurabiliyor? Bak şu anda buraya gelse net kill bu adam. Minyonlar öldüm. Lane bana dönük, hızlıca kule altına girmeyecektir büyük ihtimalle ya. Girmez değil mi? Daha büyük minyonum da tanklayacak da. O bayağı şey kaybedecek. O benden daha fazlasını kaybedecek. Jax hakikaten IQ'suzsun ha Jax. Yemin ediyorum Jax'te IQ belirtisi yok direktmen. Çok şey kaybetti ha o adam. Halen de kaybediyor. Çok güzel. Büyük minyonun XP'sini de aldım. Daha da burayı frizlemenin bir anlamı kalmamış. Adam ultisiyle bota gitmiş. Burayı yine böyle bırakıp oraya doğru koşacağım. Diyeceğim de bir şey çıkmaz oradan ya. Base atsın. Bu lane'i ala bana dönük. Bu lane'i daha da freeze'i bırakacağım. Lane'i itemiyorum. Sıkıntı orada aslında. Normalde şey yapmam da freezelemem de. Hadi base atacaksan at, bozuyor sürekli base'ini herhalde. Lane'i istesem de o kadar hızlı itemem yani. Şu denle kaybettirdiğim o adama kaybettiremem. O adama çok şey kaybettirdim midde. 5 stack değil. Okey.
Üst kule saldırı altında.
Yoğumum bitiyor, bir reset almam lazım.
Şimdi ejder fight işte. Benim asıl olayımın patlayacağı yer burası da. Adam hala geri değil ya. Hatta önümde yani adam. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim lan kaç tane CC yedim, kaç tane stun yedim. Bir ulti atacaktım hepsi ya. Biliyordum Pantheon'u çalıda. Pantheon'a denedim zaten. Teemo'ya denedim gibi görünebilir de.
3'te 3.
Güzel ejderi aldık. Bunu da kestik tertemiz. Ultisi olmamıza rağmen burada çok güzel iş yaptık. 4'te 4 aldı AD carry'miz gayet iyi.
Takımından biri katledildi.
Benim seriden bir team.
Ejderi katletti.
Ardından hemen seri bir reset. Orada ben neyin CC'sini o kadar yedim? Ben onu anlamadım ya. Braum ultiyi atamadım atamadım. En son E'si döndü. Adamına ya attı. Tamam, be sebep kalsın. Hemen ardından bir tane tahsildar. Abicim yapma yapma. Kimse yok, yapma yapma. Kimse yok arkanda, yok. Anla şunu, çocuk anlamıyor. Map'e bakmıyor çocuk ya.
Durdurulamıyor.
E'mi de tutturamadım.
Rakip takım vadinin alametini katletti. Bir rakibi katletti.
Çok güzel. Direkt ultimi atacağım. Yoksa süresi bitecek. Şöyle Teemo'yu.
Takımından biri katledildi. İlk kule yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Güzel Ignite'ını aldım. Bir tık kötü oynadım buradaki fight'ları ya. Çok değil de bir tık. Ah be. Çekebilseydim çok güzel olacaktı. Abi. Ha, flash'ı da gitti. Flash.
Rakip katledildi.
Güzel dönüyor şu anda maç. İnşallah winleriz bu maçı. Mid Pyke deniyorum deniyorum. Bak çok güzel oynuyorum. Maçlar luzlanıp luzlanıp duruyor. Ne zaman mid Pyke alsam maçlar taptan luzlanıyor bu arada. Rakip Jax filan alıyor. Full split atıyor. Tek yapacağı şey biz 4v4'ü bak şu an şu maçta olduğu gibi kazanıyoruz.
Bir tır flash atıp kaçmam lazım buradan. Nami yakalandı.
Takımından biri katledildi.
Çoğu şeylerini aldık aslında. Jax buraya doğru bir yönelse.
Aman vermiyor.
Güzel, onu aradan aldım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Jax gelme ha Jax. Jax gelme gelme. Gelme gelme, ultim bitti halen gelmesin. Oo, kötü kaçırdım. Yemin ediyorum bak bu maçta jungle'dan gidecek sanırsam ya. Teemo mantarına var ya. Aldınız mı? Aldılar. Çekeceğim. Çektim. Teemo geldi.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Durdurulamıyor.
Öl geber oğlum, sana ihtiyaç da yok. Sırf sana tittiğime zaten o adamı çektim de sen öl diye. <laughs> Allah Allah. Lan tek yiyeceğim bunda. Nami niye sattın beni? Nami nereye gider? Uf. Tahsildarımız da bitti.
Başla.
İşte oraya biraz erken gelseydi var ya, ultimle patır patır orayı hiç zorlanmadan alacaktık. Hadi oğlum aldın onu. Çok güzel. Oto ulti attım bu arada.
Tehlike. Ejder'e saldır. Tehlike.
Abi ultimin süresi bitti. Yetişemedim adama.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Başla. Başla.
Hiç halen gelmiyor buraya. Buraya gelse kill çıkacak. Gelmiyor çocuk, gelmiyor. Allah'a niye gelmiyor ben artık anlayamıyorum ama çocuk gelmiyor yani. İtinayla gelmiyor çocuk.
Rakip takım ejderi katletti.
Adam ejderi aldı bile.
Jax'in tipe bak. Jax de tapta. Allah'ım ya Rabbim, çocuk çok değişik çocuk ya. Yemin ediyorum çocuk çok değişik ya. Pasifimden yenilecek, ölmeyeceğim. Çocuk yemin ediyorum var ya. Normalde top, Pyke mid oynarken taplardan illallah ederim. Şimdi de jungle'dan illallah ediyorum ya. Çocuk var ya. Ay, ay böyle iyi anlatamıyorum. Mide bulantısıyla oynuyor çocuk. Ve mide bulandırıcı oynuyor sadece. O kadar kötü ki böyle hiçbir türlü oyunla alakası yok.
Rakip katledildi. Başla.
Shyvana'ya ejder vermek de çok sıkıntılı bir olay. Shyvana'ya ejder vermemek lazım. Mantar bırakmış oraya ya.
Tehlike.
Jax gelmiyor ki, gerizekalı Jax.
Tehlike. Tehlike.
Gerizekalı Jax gelmiyor ki, gerizekalı Jax. Vallahi gelmiyor.
Rakip katledildi.
Arkada tek atmışlar lan rakip şeye. Tuttum yine onu.
Kendini aştı. Rakibin
Lan Shyvana buradan gelmiş ya. Bir tur daha ileriye bakıyordum. Shyvana o çalıda mı bekliyormuş artık? Bilmiyorum. Jax çocuk hala fight'ta filan jungle'lı topmuş gibi oynuyor Jax de şu anda ya. Çocuk umurumda değil hiçbir şey. Yani biz iyi oynamasak bu çocuk hayatta maç kazanamaz he. Çok yemin ediyorum yani. Bu çocuk hayatta takım iyi oynamazsa maç kazanamaz. Çok tipsiz bir çocuk. Ne yaptığını bence kendisi de bilmiyor. Boost olabilir yani. Ya da master'dır. Öyle basit bir rank sistemi olmuş ki artık önüne gelen master olabiliyor çok basit bir şekilde. <clears throat> Ne alabiliriz? Ben direkt bir tane C çekmek istiyorum ya. BS'miz bir tık düşük ama. BS'miz bayağı düşük hatta. Bir C çekeyim ya. O beni çok korur bence. Ben Zhonya'sız oynuyorum şimdi Pyke'ı. Roket kemerle oyun falan yap. Aslında dur, onu Singed alsın. Aynen aynen. Aynen haklısın kanka.
Geliyorum.
Ulti attı, okey. Yine atacağım direkt buna. Da bizimkiler nerede ya?
Abi kesmişler beni onu zaten. Braum ulti attım ben yani sözde. Abi. Hayır lan. He. Kendi kendimi öldürtüyordum az da. Buraya yine mantar bıraktı. Ben bir tane tarayıcı alacağım ya. Nash alabiliriz. Mesela jungle'ımız Nash istemiyor. Nash alırdık abi biz şu anda. Yemin ediyorum sen sıkıntılısın ya Jax. Niye bu kadar salaksın onu düşünüyorum şu anda.
Saldırı altında.
Şurada mantar falan varsa şu mantarları bir ben alayım diyeceğim de. Almayayım ya da bu adam üstüme koştu bir an. Orada biraz gezecektim. Vazgeçtim. Teemo da 11K farma gelmiş he. Teemo'nun farmı çok iyi. Gerizekalı yüzünden Nash bile gidebilir şu anda.
Başla.
Adamlar alıyor bakın. Adamlar aldı bile, gelmiyor kimse, gelmiyor abi. Yok kimse gelmiyor ya. Kimse gelmiyor abi. Takım da sıkıntılı hale geldi böyle var ya. Lan hay Teemo kere mantarın kere.
Takımın ejderi katletti. Rakip şampiyondan
Ne yapıyorsunuz abim siz? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Brahma gitti Ignite bu arada. Abi siz ne yapıyorsunuz be? Bu jungle niye hala orada? Lan Allah belanı vermeye senin çocuk ya. Aa!
Rakip aman vermiyor.
Bu niye bu kadar hızlı?
Yerle bir oldu.
O niye o kadar hızlı? Onun o hareket hızı ne?
Rakibin kulesi yerle.
Flash'ımdan oldum. Onun o hareket hızı ne? Hiç normal değil o hareket hızı. Teemo buff mı yedi lan? Görmedim ben. Oğlum bırak Jax ne yaptığını mı biliyor ya. Bu maç yani çok basit bir win maçı alamıyoruz. Takım da trollüyor. Nami şeyin girdiği o nokta.
Alt kule saldırı altında.
Iy. Düşün sen burayı lan oğlum inhibitor gidecek ama oradan da.
Kule yıkıldı. Kule yıkıldı.
Bize sadece bir tane mid kulesine verdik.
Üst kule saldırı altında.
Bir rakibi katletti. Kule yıkıldı.
Nerede o diğerleri? Lan duvarda kaldım ya.
Başla. Geliyorum. Seriye bağladı.
Çok güzel, onu da aldık.
Geliyorum.
Geliyorum oraya da. Güzel. Neşleri varken. Lan oğlum oynama oraya, oynama. Oo. Tim 20 saniye takıma pinkleyeyim de şunu bir. O mantarı alayım ben bir ya. O mantarı alacağım. Görüşü gitsin orada. İleriye koşmuştur dedim, koşmamış. Attım abicim ona Ignite'ı. Buna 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 buna. Beni C'yim var daha.
Buraya kadar. 2'de 2. Durdurulamıyor.
Bunu da kesek oyun bitsin burada. Bunu kesemiyoruz lan adam, o hasar ne oğlum? Çok güzel. Bitir oyunu abicim.
Merkeze saldır.
Ajax'larla uğraşsın onunla.
Başla.
Gel gel ben Kai'Sa da öldü ha, gitti orada öldü. Ya Kai'Sa ölmese de maç her türlü bitti de. Bitir abicim. Oh be, zorla kazandık maçı ya. Takım o sırada arkaya gidip Teemo'yu kesiyordu. C'im vardı Allah'tan, bak işte C'in gücü orada. C'ime de güvenip arada gezdim biraz. Tertemiz maç abicim, oh be. Kimseye like atmak istemiyorum bu maç için ya. Yani Pyke olarak benim bile 20k hasarım var. Nasıl takım o kadar az hasar atmış bilmiyorum. Jax'le Singed yine iyiydi. Aslında Singed'e bir parmak basabilirdim. Çocuk yine iyi oynuyordu. O kadar kötü değil de. Şu çocuğun kaç damga ya? 59 damga mı bir de bu? Ciddi misin hayat? <laughs> Neyse agalarım, izlediğiniz için teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.